Arkadaşlar merhabalar. Haklar Sosyolojisi dersinde bu hafta engelli hakları üzerinde duracağız. Bildiğiniz üzere geçen hafta kadın hakları üzerinde tartışmıştık. Engelli hakları genel itibariyle engellilik sosyolojisinde çok geniş tanımlarını yapmıştık bunların. Bu hafta birazcık daha başlıklar üzerinden gitmeye çalışacağız. Öncelikle engelli haklarını böyle genel bir başlık altında toplayacak olursak engellilerin insanca yaşama hakkı, engellilerin sağlık, istihdam ve eğitimden yararlanma hakkı, engellilerin dolaşma ve seyahat etme hakkı, engellilerin istismardan korunma hakkı, engellilerin bedensel ve ruhsal bütünlüğünün korunması hakkı, engellilerin şiddetten ve dışlanmadan korunması hakkı, engellilerin kimliklerinin korunması hakkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye'de engelli tanımları ve engelli profiline bakacak olursak, Türkiye'de engelli görünümü noktasında daha çok ülkemizde sık görülen be- belirli engelli grupları vardır. Bunlara bakacak olursak bedensel engelli olan kişiler, görme, görme engelli olan kişiler, işitme engeli olan kişiler, dil ve konuşmada engel yaşayan kişiler, zihin bozukluğu olan kişiler ve otizm engelliler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bedensel engelliler hepimizin bildiği üzere el, kol, bacak, parmak ve omurgalarında kısalık, eksiklik, fazlalık veya yokluk olarak sorun yaşayan kişiler olarak karşımıza çıkmaktadır. Görme engelliler tek veya çift gözünde tamamen veya kısmi görme kaybının yanı sıra e, aynı zamanda göz protezi kullananlar, renk körlüğü ve gece körlüğü yaşayanlar da yine aynı şekilde görme engelliler grubuna dahil olarak nitelendirilmektedir. İşitme engelliler ise tek veya çift kulağında kısmi veya tam olarak işitme kaybına uğrayan kişiler olarak kullanılmakla beraber işitme cihazı kullananlar da yine bu kategoride yer almaktadır. Dil ve konuşma engelliler ise herhangi bir nedenden dolayı konuşamayan veya konuşmanın sürecinde, konuşmanın hızında, konuşmanın akıcılığında ifade etmekte zorluk çeken ya da konuşmayla alakalı bozuklukları olan kişiler için tanımlanmaktadır. Ee, daha çok konuşamayan, gırtlağa alınanlar, konuşmak için alet kullananlar, kekemeler, dil, dudak, damak, çene yapısında bozukluk olanlar da yine bu grup içerisinde nitelendirilmektedir. Zihinsel engelliler ise genel zihinsel işlevlerinde önemli derecede normal altı, yani bunların e, yanı sıra da uyumsal davranışlarda yetersizlik gösteren kişiler için kullanılmaktadır. Bunların başında yine otistik engelliler dediğimiz otizm hastalığına yakalanmış kişiler e, gelmektedir. Yine otizmli kişilerde konuşma, e, kişinin konuşmasında gecikmenin yaşanması veya konuşma için yeterli gelişimin gerçekleşmemesi, ilgi alanında sığlık, insanlar ile ilişki kurmak yerine cansız nesnelerle ilgilenme ve iletişim kurmaya e, yatkınlık olarak bu kategorideki kişileri tanımlayabiliriz.
Süreyen hastalıkları olan kişiler ise e, kişinin çalışma yeterliliğinde ve fonksiyonlarının engellenmesine neden olan sürekli bakım ve tedavi gerektiren hastalıklar olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlar daha çok kalp ve kan hastalıkları, damar hastalıkları, cilt ve deri hastalıkları, üreme organları hastalıkları, e, kanserler, endokrin ve metabolik hastalıklar olarak, hatta ruhsal hastalık olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye'de engelli bireylere yapılan, e, engelli bireylere ilişkin yapılan tanımlamalar ve Türkiye'deki engelli haklarına yönelik yapılan çalışmalara bakacak olursak, bu noktada yine karşımıza e, anayasayla beraber koruma altına alınmış ve Dünya Sağlık Örgütü ile beraber ortak çalışılan konular ortaya çıkmaktadır. Bunların başlıcaları yine bakım hizmetlerine ilişkin düzenleme olarak karşımıza çıkmaktadır. Rehabilitasyon hizmetlerine yönelik düzenlemeler yine bununla ilgili bir alt başlık olarak karşımıza çıkıyor. Eğitim ve öğretime ilişkin düzenlemeler. Bu noktada yine önemli olarak karşımıza çıkacak olan Özürlüler Kanunu'nun eğitim ve öğretim başlıklı on beşinci maddesinde <clears throat> hiçbir gerekçeyle özürlülerin eğitim alması engellenemez maddesi dikkat çekmektedir. Özürlü çocuklara, gençlere ve yetişkinlere özel durumları ve farklılıkları dikkate alınarak bütünleştirilmiş ortamlarda ve özürlü olmayanlarla eşit eğitim hakkı sağlanmaktadır maddesi ön plana çıkmaktadır. Yani özel eğitime ihtiyaç duyan kişiler için e, devlet bu noktada yardımı sağlamak durumundadır. İstihdama ilişkin düzenlemeler noktasında ise karşımıza çıkan e, önemli nokta Türkiye'deki özürlülere yönelik kota yöntemidir. Yani belli iş yerlerinde belli bir miktarda e, özürlü ve engelli kişi çalıştırma kotası ilk olarak bin dokuz yüz altmış yedide yürürlüğe girmiştir ve halen de devam etmektedir. Günümüzde de e, belli başlı iş yerlerinde belli miktarda özürlü insan çalıştırma zorunluluğu bulunmaktadır. Sosyal güvenliğe ilişkin düzenlemeler noktasına baktığımızda ise Anayasanın altmışıncı maddesinde yine herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir maddesi yer almaktadır ve e, bu noktada sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunması gerekenlerin başında yine engelli bireylerin baş gösterdiğini söyleyebiliriz. Engelli bireylerde eğitim noktasında ise engelli bireylerin eğitimi günümüz toplumunda ve çağdaşlaşmayla gündeme gelmiş ve çeşitlilik göstermiştir. Engelli eğitimlerinin geç başlaması ve çeşitli evrelerden geçiş, sağlıklı insanların engellilere karşı davranışlarından, engelli olan bireylere karşı tutumlarından kaynaklanmaktadır. Sağlıklı insanların tutumları ve davranışları da bilim, teknoloji ve uygarlığın gelişimiyle değişim göstermektedir.
Hatta bu noktada dinimiz de gerektirdikleriyle ve bilimdeki gelişmeler ışığında sağlıklı insanların engelliye karşı tutumu değişmiş, onların da insanca yaşama hakkı olduğu, hatta olması ve olması gerektiği görüşü ciddi manada yaygınlaştırmıştır, yaygınlaşmıştır diyebiliriz. Engelli bireylerdeki eğitim noktasındaki alt başlıklara bakacak olursak yine engellilerde özel eğitim ve tanımı buradaki başlıkların önde gelenlerinden biridir. Özel eğitimin yaygınlaştırılmasında sırasıyla yapılan çalışmalar bu konuda dikkat edilmesi gereken unsurların başında gelir. Engellilerin sosyal sorunları ve bu sorunlara karşı beklentileri. Bir diğer madde ise ekonomik yapı ve engellilik özellikleri, engelli bireylerin hizmetlere erişimi noktasında olacaktır. Dünyadaki engellilik profiline bakacak olursak uluslararası sözleşmelerde engelli hakları ve farklı uygulamalar yapılmaktadır. Yani Batı'da, Asya'da ve farklı ülkelerde yine aynı şekilde devamı getirilmektedir. Bedensel engelli bireylerin sosyal dışlanma e, noktasındaki yaşadıkları sıkıntılara bakacak olursak öncelikle geçmişte insanlar engelli insanların çok öncesinde işledikleri bir günahtan ya da suçtan dolayı Yaradan tarafından cezalandırıldıklarına inanırken zamanla Yaradan'a havale ettikleri bu durumu kendilerine iş bilmiş ve uğursuz ve kötü olduklarını düşündüklerinden dolayı diğer insanları cezalandırmaya başlamışlardır. Geçmiş tarihlere bakıldığında yaşanmaya değer, yaşamaya değer olmadıklarına inanılan engelli insanlar aslında günümüzde farklı şekilde algılanmıştır. E, bu görüş yerini daha bilimsel açıklamalara bırakmıştır diyebiliriz. Sosyal dışlanma ile ilgili diğer alt başlıklara bakacak olursak sosyal dışlanma kavramları ve tarihsel gelişimi bu noktada önemli bir alt başlıktır. Geçmişten bugünümüze kadar bedensel engelli bireylerin yaşadığı sosyal dışlanmanın biçimleri bir diğer alt başlık olarak karşımıza çıkmaktadır. Engelli bireylerin yaşadığı sosyal dışlanma biçimlerinde ekonominin yeri ise bir diğer alt başlık olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer nokta olan fiziksel çevre koşullarına bakacak olursak istihdam, işte yine dediğimiz gibi engelli bireylerin genel olarak iş hayatına girmede kısıtlı bir yapı içerisinde olduğundan avantajlı durumda değillerdir. İstihdam alanında engeli olmayan bireylere tanınan imkanların engelli insanlara da sağlaması, sağlanmaması engelli bireylere yapılan ayrıcı, ayrımcılığa ve sosyal dışlanmaya yol açmaktadır diyebiliriz. İşte engelli insanların istihdam alanına katılmalarını engelleyen birçok etken arasında başta devletin uyguladığı politikaları örnek gösterebiliriz. Eğitim noktasında ise yatağa bağlı engelli insanların ve ortopedik hastaların hastalıklarından dolayı kendi ihtiyaçlarını karşılayamayan bireylerin, özellikle görme engelli olan bireyler ve işitme engelli olan bireyler bu noktada karşımıza çıkacaktır. Büyük eğitim sorunları yaşamaktadırlar. Bununla birlikte sosyal devlet anlayışımızın tamamen dışında kalmaktayız. Çünkü ağır engeli bulunan bu kişilerin engellerine uygun eğitim veren özel okullara gitmeleri devlet tarafından karşılanması gereken bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu durumun gerçekleşmesi ise hem engelli bireylerin toplumun sağlıklı olan ve engelli olmayan kişilerin e, engelli olmayan kişilerden ayırmakta hem de bu alanda ek bir yatırım yapmayı gerekli kılmaktadır. Son olarak engelli bireylerin eğitimiyle ilgili e, yapılan bu araştırmalar doğrultusunda genel eğitim sistemi içerisindeki e, okula giden çocukların özel eğitim okullarına giden çocuklardan toplumsal olarak daha becerikli olduklarını göstermektedir. Fakat yatağa bağlı olan engelli bireylerin genel eğitim sisteminden yararlanamamaktadır. Çünkü kurumların çoğunun mimari yapısının bedensel engelli bireylerin erişebileceği ve yararlanabileceği şekilde inşa edilmemiş olması da bu noktada karşımıza çıkan önemli sorunların başında gelmektedir. Özel okullar dışında çoğu eğitim binasında tekerlekli sandalye kullanan bireyler düşünülmemiş, asansör ya da rampa e, organize edilmemiştir. Bu tarz mimari alandaki yapıların engelli olan bireylere göre dizayn edilmesi, engelli olan engeli olan kişinin geri kalmaması, kalmasını, ayrımcılığa uğramamasını ve sosyal devlet yapısını içerisindeki yapının günümüz toplumuna çok da yansıtmadığını göstermektedir. Bu durumun yaşanmasında engeli olan bu durumun yaşanmasında engeli olan vatandaşın dışlanmasına da sebebiyet vermektedir diyerek dersimizi bitirmek istiyorum. Bu noktada dediğimiz gibi e, engelli bireyi dışlamamak adına hassasiyet göstermek aslında hepimizin başlıca görevlerinden biridir diyerek dersimizi bitirebiliriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.